Korkuyorum. Umitlerimi kırdılar. Karanlık odalarda çok kaldım. Soğuk kış günleriydi. Ulaşmaya çalıştım hepinize. Duyuramadım sesimi. Duyuramadım. Of, of, of. Duyuramadım kendimi size. Aslında çok iyi bir insanım. Paylaşmayı seven, empatiden yana olan, insanı düşünen, bütün güzel olan her şeyi insan için dileyen birisiyim. Birinizin tırnağına taş değse yatamam artık o gece, yatamam. Anlaşılmak istiyorum. Anlaşılmak. Gelin, can olalım. Birbirimizi tamamlayalım. Gelin, birlik olalım. Eksikleri olanın eksiğini tamamlayalım. Gelin, birbirimizi tamamlayalım.